Fransa'nın Mısır'dan çekilmesinden sonra Osmanlı Devleti ile Fransa arasında tekrar bir yakınlaşma başladı ve 1806 yılında Osmanlı Devleti Fransa'nın isteği üzerine Rusya'ya boğazları kapattığını açıkladı. Bunun üzerine Rusya, Eflak ve Boğdan'ı işgal etti ve Sırpların Osmanlı Devleti'ne karşı isyanını körükledi. Osmanlı Devleti Rusya'ya savaş açtığı sırada bu durumdan yararlanmak isteyen İngiliz donanması İstanbul açıklarına geldi. İstanbul halkının direnmesiyle karşılaşan İngiliz güçleri geri çekilmek zorunda kaldı. Bu olaydan sonra İngiltere ile bir anlaşma imzalandı. Ancak Ruslarla yapılan savaş 3 yıl daha sürdü. 1812 yılında Rusya ile Osmanlı Devleti arasında imzalanan Bükreş Antlaşması'yla da Osmanlı-Rus Savaşı'na son verildi. Bu anlaşmaya göre Rusların sadece Besarabya'yı elinde tutarak Eflak ve Boğdan'dan çekilmesi ve Osmanlı Devleti'nin daha önce isyan eden Sırpların kendi kendini yönetmesi ve vergi vermesi gibi konuları gündemine alması kabul edildi.